Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi portakal reçeli yapıyorum. Torunumun arzusu üzerine internete koymaya karar verdim. Torunlarım benim için çok kıymetlimdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hiç aklımda yoktu internete koymak da. Ee, İnşallah Allah'ım utandırmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Az oldu ama internete koymak gibi bir niyetim yoktu. Biraz fazla yapardım yani. Portakal reçelimi. Daha sayın seyircilerime daha değişik şeyleri de yaparım inşallah. Herkes faydalansın yani. Herkes faydalanmasını istiyorum. Yoksa benim başka bir niyetim yok. Belki benden herkese bir anı kalırsa ne mutlu bana. Bismillahirrahmanirrahim. Bende küçük torun da var, büyük torun da var. Şu küçük kavanozlar küçük torunlara. Bismillah. Kavanozlarımı çok koydum ama az oldu. Yap, yani internete koyma şeyim yoktu. Heh, tamam. Çektik bu kadar Yavuz'um. Heh. Hadi bakayım. Heh. Bu kadar işte şimdilik. Daha yaparım ileride. Hoşça kalın.